Merhaba arkadaşlar. Bu videoda paralel bağlı diyotlarla ilgili çıkış sinyali çizme sorusu çözeceğiz. Devremiz bu. Sorumuz yanında gösterilen devrede D1 diyodu silisyum, D2 diyodu ise idealdir. D1 diyodu silisyum malzemeden yapılmış, D2 diyodu ise ideal diyot. Giriş sinyali 10 sin omega t şeklinde bir giriş için V0 çıkış sinyalini 2 periyot olarak çiziniz demiş. Ben soruya başlamadan önce giriş sinyalini çizdim. 2 periyot için. Tabii ki burada biz ne yapmamız lazım? Yine kılavuz eğrilerini çizmemiz lazım önemli noktalar için. Her birine rast gelen. Şimdi arkadaşlar burada önceki videolarımda paylaştığım bilgilerimizi hatırlayarak tabii ki soruları çözeceğiz. Şimdi önceki sorularda tek bir diyot kolu vardı. Burada iki tane diyot kolu var. Dolayısıyla bir şeyler değişiyor. Yani bazı durumlarda bu diyot ters bağlı olduğu için zaten bazı durumlarda bu diyot iletimde, bazı durumlarda ise bu diyotun iletimde olduğunu biz görebiliriz. Şimdi hangi durumlarda bu diyot iletimde, hangi durumlarda bu diyot iletimde ve iki diyotun da iletimde olmadığı durumlarda değişik durumların ortaya çıktığını göreceğiz. Şimdi bunları bizim belirlememiz lazım ki çıkış sinyalini çizebilelim. Şimdi burada dikkat ederseniz bu diyotun katodunda sabit bir şekilde artı 8 volt var. Artı 8 volt var. Bu diyodun ise anodunda sabit bir şekilde eksi 7 volt var. Eksi 7 volt var. Şimdi dolayısıyla ilk anda baktığım zaman, yani V'nin giriş sinyaline göre çıkışı çizeceğim için mesela ilk anda artı 1 volt civarındaki bu civardaki voltlarda alternatif akımın ilk alternansının ilk bölgesindeki durumlarda iki diyodun da iletimde olmadığını ben bariz şekilde görebilirim. Ya bir defa D1 diyodu anodunu katodundan 8.7 volt daha pozitif olması lazım bu durumda. Çünkü neden? Daha doğrusu anoduna artı 8.7 volt şeklinde bir gerilim gelmesi lazım. Çünkü neden? Sabit bir şekilde katotta artı 8 volt var. Anodunun katodundan 0.7 volt daha pozitif olması lazımken katotta artı 8 volt var. Dolayısıyla buraya artı 8.7 volt gibi bir değer gelmesi gerekiyor ki bu diyot iletime geçsin. Aksi durumlarda bu diyot kesimdedir. Burada da aksine şimdi burada anodunda sabit bir şekilde eksi 7 volt var. Sabit bir şekilde eksi 7 volt var. Anodun katottan pozitif olması lazım. İdeal diyot olduğu için yani buraya artı 7 volt bile gelmesi yeterli. Onu yazalım buraya. Artı 7 volt ve nedir? Şöyle diyelim. Daha doğrusu oraya yazmayalım da şöyle yazalım arkadaşlar.
Yukarıdan artı 7 volt ve yukarısı gelmesi gerekiyor. Burada ise katoda ise anot ne olması lazım? Anot da artı 8.7 olması lazım. Dolayısıyla buraya negatif değerler gelmesi lazım ve eksi 8.7 volt ve daha düşük değerler gelmesi lazım. Eksi 8.7 volt ve daha küçük değerlerin yukarıdan gelmesi lazım. Şimdi artı alternansta hangisi iletimde ona bakmam lazım. Şimdi ilk tabi artı alternansta şu şekilde gittiğini düşünüyorduk. Eksi alternansta şu şekilde akımın, gerilimin oluştuğunu biliyorduk. Şimdi bir defa artı alternansın artı şuraya anoduna artı 7 volt ve yukarısı değerler için bu diyot iletime geçeceği için şöyle yapalım. Artı 7 volt ve daha büyük değerler için D2 diyodunun iletim durumu tabi. D2 diyodu iletim durumunu sağlayan durum bu. D2 diyodu iletim durumu için ya da iletim durumu diyelim. Şimdi artı 7 volta kadar değil, artı 7 volttan ve artı 7 volt ve daha büyük değerlerde değerlendireyim ben şimdi. Onun için eşdeğer devreyi çizelim. Şimdi burada yukarıdan zaten bunun katında artı 8 volt var. Buraya artı ekstra 7 volt geldiği zaman bu diyot kesinlikle kesimdedir. Kesimdeydi, zaten kesimde olacak. Dolayısıyla açık devre gibi davranacağı için bu şekilde D1'i gösterebiliriz. Artı 7 volt ve yukarısında şurada bu diyot ne gibi davranacak? İdeal diyot olduğu için kapalı devre gibi davranacak. Direnç gibi davranmayacak. Dolayısıyla artı 7 volt ve yukarısı değerli, yukarısı durumlar için konuşuyoruz. Dolayısıyla ben çıkışta ne göreceğim bu durumda? Vout diyelim. Şimdi burası açık devre olduğu için bu DC kaynak iptal. Bu DC kaynağın değeri 7 volt. Eksi artı. Dolayısıyla ben buraya voltmetre tuttuğum zaman Vout'tan neyi göreceğim? Sabit bir şekilde 7 volt göreceğim. Yani giriş gerilimi 7 volt ve daha büyük değerler oluştuğu durumlarda bu sinüs sinyalinde çıkışta 7 volt göreceğim. Peki şimdi D2 diyodunun iletim durumunu belirledik. Şimdi neden D2'den önce başladım? Artı alternansta önce iletime giren D2 diyodu. Bu D1 diyodu eksi alternansta iletime girdiği için onu ikinci şeye bıraktım. Şimdi burada D1 diyodunun iletim durumundan bahsedelim. Giriş sinyali üstten eksi 8.7 volt ve daha küçük değerler geldiğinde. Çünkü neden? Burada sabit artı 8 volt var. Anot katottan daha pozitif olması lazım. Anot katottan 0.7 volt daha pozitif olması lazım. Dolayısıyla katoda eksi 8.7 volt ve daha küçük değerler gelmesi lazım. Yazalım. Ve daha küçük değerler için burada D1 diyodu iletim durumu. İletim durumu. Çizelim. Şuna V yazalım tabii. Çizelim eşdeğer devreyi. Burada ne gibi davranacak? Silisyum olduğu için direnç gibi davranacak demiştik. Artısı eksisi peki anoduna katoduna göre anot burası, katot burası. Üzerinde sabit bir şekilde ne var? 0,7 volt var. Burada da ne var? 8 volt var. Artısı eksisi belli. Burada peki nasıl bir şey çizeceğiz? Bir defa yukarıdan eksi 8.7 volt geldiği durumlarda katotta zaten negatiflik var. Anoda ekstra bir negatif gelmesi zaten bu kesinlikle kesimde olduğu bariz bir şekilde belli. Dolayısıyla açık devre gibi davranacaktır bu diyodumuz. Ve ben çıkışta ne göreceğim? V out eşittir. Şimdi bunu belirleyelim. Bir defa burada açık devre olduğu için bu DC kaynak iptal. Buraya voltmetre tuttuğumda DC kaynak ve D silisyum diyot, D1 diyodu üzerindeki gerilimi ölçeceğim. Artı eksi artı eksi 8, 8.7 ama eksi değil mi arkadaşlar? Eksi. Artık eksi alternanstan zaten bahsediyorum. Artı alternansta artı yukarıdan gidiyordu. Eksi alternansta eksi yukarıdan gidiyor. Eksi 8.7 volt göreceğim. Yani bizim giriş sinyalimiz sinüs sinyali eksi 8.7 volt ve daha küçük değerler olduğu durumda girişten çıkışta sabit bir şekilde eksi 8.7 volt görüyorum. Peki artı 7 volt ve daha büyük değerler ve eksi 8.7 volt ve daha küçük değerler haricinde kalan durumlar için çıkışta ben ne göreceğim? Daha doğrusu bu durum için eşdeğer devreyi çizeyim. Eşdeğer devre daha iyi anlaşılsın. Bu bahsettiğim durumda iki diyot da kesim durumunda olacak. Kesim durumunda olduğu için ikisi de ne olacak? İkisi de açık devre gibi davranacak.
İkisi de açık devre gibi davranacak. Dolayısıyla ben VO eşittir ne göreceğim? Bu ikisi de iptal oldu. VO eşittir V in göreceğim değil mi arkadaşlar? Tekrar ediyorum. Artı 7, şöyle de yazayım. 7 volt ve daha büyük ve eksi 8.7 volt ve daha küçük değerler haricinde kalan durumlar. Haricinde. Yani şunun altı, şurayı özellikle kırmızıyla çizelim. Yani şu iki devrenin, iki diyodun ayrı ayrı iletimde kaldığı durumlar haricindeki tüm durumlar için V out eşittir V in'dir arkadaşlar. Şimdi bunun için eş devre çıkış sinyalimizi çizelim. Şimdi bir defa 7 volt gelene kadar şurada 7 volt ve eksi 8.7 voltu işaretleyelim. 7 voltu şöyle işaret kılavuz çizgilerimize çekelim. Şimdi V'nin 7 volt gelene kadar olduğu için bu duruma giriyor ilk esnada 7 volt girişten gelene kadar bu durum geçerli. Dolayısıyla şöyle çizebiliriz. V out eşittir V in durumu. 7 volttan büyük durumlar geldiğinde 7 volt ve büyük durumlar V out eşittir 7 volt. Şuraya kadar aynı şekilde ne gelecek? Sabit bir şekilde 7 volt gelecek. Peki tekrar 8.7 volt ikinci duruma artık gelecek. Eksi 8.7 volt ve daha küçük değerler gelene kadar ne olması lazım? VO eşittir V in durumları. Bu durum, bu ara sinyal bu duruma giriyor. V out eşittir V in dolayısıyla şöyle girişin aynısını çizmeye çalışıyorum. Burada da nedir? Eksi 8.7 volt. Yani şu sinyalin aynısını çizmeye çalıştım. Burada ise şu aralıkta ikinci durum geçerli. Dolayısıyla çıkışta eksi 8.7 volt göreceğim. Tekrar 7 volt gelene kadar tekrar V out eşittir V in durumu. Tekrar burada 7 volt gelene kadar, 7 volta inene kadar tekrar 7 volt ilk durum. Burada tekrar V out eşittir V in durumu. Burada tekrar eksi 8.7 volt sabit bir şekilde sıfıra gidene kadar tekrar V out eşittir V in durumu. Evet arkadaşlar, gayet açık anlattım. Bu sorumuzun da çözümü bu şekilde.